Herkese merhaba gençler, videoya hoş geldiniz. Az önce eve geldim. Maalesef başıma kötü bir şey geldi. Kaykaydan düştüm. Hadi beraber izleyelim. İyi seyirler. Yolun karşısına geçtim. Yolun karşı tarafında ise dedim bir miktar bineyim, ardından da yokuş olduğu yerde inerim diye. Sonra dedim ki gaza geldim, dedim ulan ben buradan da aşağı doğru kayarım ama maalesef işler istediğim gibi olmadı ve kaykay çok hızlandığı için üzerinde duramadım. Az önce ilk defa kaykaydan düştüm. Durum bu. Kolum biraz yaralandı. Kollarım pek bir şey yok kollarımda. Bacağım darmadağın oldu. Çok da kötü kanıyor. Dedim ve yoluma devam ettim ama bu kadar kanayacağını tahmin etmiyordum. Beni birin kolunu oradan alsana ya. Beni birin kolunu oradan alsana. Ön tarafım kamerada çok belli olmuyor ama yine çok büyük yokuş var. O yüzden bu sefer yemedi. Direkt kaykayı kucakladım, doğru yürüdüm. Destek hizmetlerini çağırdıktan sonraki durum bu. Alkollü mendille bayağı bir temizledim. Biraz su dökmek lazım gibi duruyor şu an için. CVS'e geldik şimdi. Ayağıma ikinci ekipmanları, yani daha çok temizleyici ve sargı bezleri falan almaya geldik. Bakalım ya. Çok şükür bir kırığım yok. Biraz ağız burun dağılması oldu tabi. <laughs> Bir de her yanım ağrıyor ya. Ama iyiyim ya. Böyle güzel bir günde kaykayla gezinirken saçma sapan hareketler yaptım tabii ki de. Aslında birinci o düşmeye yaklaştığım anda Aşağı beş yukarı fark etmiştim düşeceğimi ama işte insan ders almıyor. Orada aslında kaykaydan indim. Çok fazla yokuştu. Aşağı doğru hızlanıyordu. O yüzden dedim ki kaykaydan ineyim, en azından yürüyerek devam edeyim. Çok fazla hızlanmayayım. Fakat sonrasında dayanamam dedim. Şu rampayı kendim kafama göre geçerim. Durum bu. Neyse. Biraz sonra ilk yardım kitiyle beraber sargıyı alıp bölgeyi kapatacağız. Kolumda pek bir şey yok galiba. Kolumdaki durum çok bir şey yok. Kolumu yere vurmadım. Nasıl yuvarlandım onu da bilmiyorum ama galiba ilk dizimi yere vurdum ki dizim de aynı şeyi söylüyor. Yani ilk beni yere vurdun diyor. Durum bu gençler. Ya böyle şeyler hep beni bulur ya. Şu havanın güzelliğine bir baksana ya. Az önce bacağıma baktım da arkadaş ne kadar kıllı bacağım var ya. Bir baksana ya. Spotlight ışığı gibi geliyor bak böyle bildiğin. Film sanat eseri gibi ya. <laughs> Yapacak bir şey yok. <laughs> Genetik böyle. Beni böğürtürür gene ya. İyileşiyor. Tentürdiyot da aldık. Tentürdiyotun İngilizcesi neymiş? Hayatım bakalım ona. Şöyle göstereyim size. Şimdi çalışmaların ardından en sonunda tentürdiyot sürdük. Şimdi de yaranın üzerine gazlı bezle kapattık. Durum bu şekilde. İyiyim. Her şey yolunda. Bir sonraki videoda görüşürüz gençler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.